Çevremizdeki bina görevli arkadaşlardan yangın tüplerini getirdik. Kaza esnasında zaten iki tane arkadaş kendileri çıktı araçtan, e, uzaklaştılar o yanan araçtan. Sonrasında akabinde içinde e, bir arkadaş vardı. Ben yangın tüpüyle müdahale ettiğim esnada arkada oturan arkadaş e, alevlerin hafiflemesiyle kendini dışarı çıkardı. Benim gayem oydu. Zaten hani aracın içerisinde herhangi biri var mı, yanıyor mu veya sıkıştı mı gibisine e, bu yangına müdahale etmekti amacımız ki ettik de Allah'a şükür olsun. Çevredeki görevli arkadaşlarımız seferber oldu. Bütün yangın tüplerini e, getirdiler. Sayelerinde yangını söndürdük.